Merhabalar. Bu videomuzda Google görsel aramayı kullanarak sizlere zevkinize ve bütçenize uygun ürünleri nasıl kolayca bulacağınızı anlatmış olacağız. İnegöl'de üretilen ürünler farklı firmalar tarafından farklı isimlerle farklı fiyatlara satılmaktadır. Müşteri olarak en doğal hakkımız olan uygun fiyata satılan ürünü bulup onu satın almaktır. Peki nasıl? Herhangi bir sitede beğendiğimiz ürünü açıyoruz ve görselin üzerine sağ tıklayarak Google Resim içinde ara butonuna basıyoruz. Açılan sayfada eşleşen görselleri içeren sayfalar bölümünden görselleri içeren sitenin listesini bulabilirsiniz. Bundan sonrasında size kalan zevkinize ve bütçenize uygun ürünleri karşılaştırmak ve almak. Keyifli alışverişler.